Vuslat yolculuğunun manası nedir diye sormuş efendim.
Sirat-i müstakim yol demektir. Dost doğru yol. Allah'a giden yol demektir. Allah'ın ayet-i kerimede beyan ettiği gibi, de ki Rabbim sirat-i müstakim üzeredir. Sirat-i müstakimde yürüyenler Rabbine varır. Dileyen Rabbine varan bir yol tutsun, dileyen Rabbine varan yolu tutsun. O yol sirat-i müstakim yoludur. Nasıl yürünür o yolda? Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber. Ehdine sıratel müstakim, sıratellezine en'amte aleyhim. Evet, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullar, Allah'ın hidayet ettiği hidayetçi kullardır. Onlarla beraber sirat-i müstakimde yürürsen Rabbine varırsın. Evet, vasıl olursun yani. Vasıl olmak, kavuşmak demektir. Vasıl olmak demek, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber sirat-i müstakimde yürüyüp, koşup Rabbine varmaktır, kavuşmaktır. Rabbinin huzuruna çıkmaktır. Rabbinin ey itminana ermiş nefis, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olmuş olarak gir cennetime, gir kullarımın arasına dediği kullardan olmak için yürümektir. Yani Rabbimiz bir kere bize senden razı oldum, bir kere seni seviyorum, bir kere bize kulum desin diye sirat-i müstakimde yürümen lazım. Bu hitabı almayana kadar bize rahatın olmaması gerekir. Rahat etmememiz gerekir. Dememiş de hala bir sorun var, hala eksiklerimiz var. Bu yolu yürüyemedik demektir. Yol yürünmek içindir. Varabilmemiz yere varmamız içindir. Sirat-i müstakim yolunda yürüyenler Rabbine varır, vasıl olur. Evet, vasıl olmak, varmak, kavuşmak demek. Evet.